Tabii biz bugün e, Türkmen eğitimine ilgili, Türkmen okullarının durumuna ilgili e, bir e, toplantı yaptık. Bu toplantıya Türkmen okullarının müdürü de e, katıldı, müdürler de katıldı, yetkililer de, eğitimciler de katıldı. E, faydalı bir içtima oldu. Özellikle bu e, son durumu eğitimle ilgili, eğitim Türkmen okullarına ilgili son durumu değerlendirmek için bu istişare toplantısı yapıldı. Özellikle de herkese malum her yıl bizim bu sınav, vuzari sınavdan bizim öğrencilerimiz için çıkan sorunları konuştuk. İşte bu tercüman e, sorunu vardır. Bu da bu tercüman sorunu sınavları da etki yapır, olumsuz yönden etki yapır. Yani birçok öğrencilerimiz, yani elli öğrencimiz bu yıl sınava girmiş. Birçok e, öğrencilerin bu tercüme, yanlış tercüme yüzünden nedeniyle sınavdan geçmemişler. Yani puanları düşük gelmiştir. Bu da bir haksızlıktır Türkmen öğrencilerine yapılır ve özellikle Türkmen okullarına. Bu geçen yılda tekrar olmuştu. Geçen yıllarda aynı şekilde bunu tekrar oldu. Biz üzerine ciddi bir şekilde çalışırız. Mutlaka Eğitim Bakanlığı'nda olan ilgili taraflar bunu üzerine e, ciddi bir şekilde durmaları gerekir. Biz bu yıl bunu düzeltmeden e, veya sorunu e, daha yakından e, daha çözmeye kalkmamız gerekir. Ee, özellikle de şu anda eğer bu zaman mühimdir bu öğrenciler için. Çünkü bu da sonuç çıkmıştır. Sonucun itibariyle yani öğrencilerin bir olumsuz bir, bir, bir psikolojik olumsuz bir yönde de öğrencilerin üzerinde vardır. O yüzden bunu çözülmeden biz bu işi bırakmarız. Ardında devam ederiz. Mutlaka bugün de biz bu toplantıda işte bunu konuşulduk. İşte biz ilgili tarafları da bir yazı yazarız bunun için. Bu öğrencilerimizin durumu veya bu tercüman konusunda her yıl yanlış yapıldı. Onun yanında da işte iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıl için, eğitim yılı için Türkmen okullarına ilgili bu yılda bir Türkmen eğitim çalıştayı düzenlemeyi planlarız. Ayrıca da bizim iki bin yirmi beş yılında olan işte Türkmen okullarının durumu, Türkmen eğitimi durumu, durumunu ele alarak bugün bu toplantıda değerlendirdik.
E, faydalı bir toplantı, güzel öneriler vardı. Önümüzdeki süreçte de bu üzerine çalışarak Türkmen eğitimi mühimdir, Türkmen okulları mühimdir. Bizim Türkmen e, okullarına destek vermek veya Türkmen eğitimi yanında ol, olmak, e, olmak geleceğimize eğitimine ve geleceğimize e, destek vermek anlamına gelir. Bütün insanların, bütün insanların bu siyasi camiada çalışan insanların görevidir. Milli bir görevdir. Türkmen okullarına, Türkmen eğitimlerine destek versin. Gerçekten e, zor şartlar altında bu eğitim alındı. Ben her zaman bunu, bunu deyirəm. Türkmen okullarında öğrenci olan e, öğrencilerimiz kahramandır. Gerçekten zor şartlar altında o eğitimi alırlar. Bunun üzerine de biz e, ciddi bir şekilde çalışırız. Hem tevzi coğrafya var Türkmen okulları. Bu Erbil'de olan, Erbil'de eski Erbil üzerine Türkmen okullarını Erbil'de istihdas oldu, kuruldu bin dokuz yüz doksan üçte. Bugün otuz yıl üzerine geçmiş. Bizim bu dağılım üzerine bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan beş yılı arasında Erbil'de Türkmen okulları on beş Türkmen okulu Erbil'de istihdas oldu. Şimdi otuz yıl üzerinden geçip daha hiçbir teğyirat yapılmadı tevzi coğrafyada. O yüzden bugün Erbil büyük bir şehir olmuş. Mutlaka e, bu okullarımız da Erbil üzerine, e, Erbil'in coğrafi üzerine eş, e, güzel bir şekilde dağılım, uygun bir şekilde dağıtılması üzerine biz çalışırız. İşte ilk önce işte merkezde olan, çarşıda olan okullardan başlayıp sonra aşamalı bir şekilde bütün okullarımız üzerine bu tevzi coğrafyada bu ilden çalışmaya e, başlanıp bu da önemli bir gelişmedir. Çünkü gerçekten bu, bu şu andaki Türkmen okulları olan, mevcut olan e, merkezde o da Türkmen okullarının sayısının arttırılmasına e, olumsuz yönden etkisi yapılır. Mutlaka bu bizim için Türkmen e, varlığı veya Türkmen kitlesi, Türkmenler sadece bir bölgede değil, Erbil e, şehrinin bütün semtlerinde Türkmen varlığı var, Türkmen vatandaşları, Türkmen ailesi var. O yüzden onu güzel bir şekilde dağılımı da yapılsın. Biz bunu bugün bu toplantıda bunu konuş, konuştuk, bunları konuştuk. İleride daha aktif bir şekilde, daha bir ciddi bir şekilde bütün öğretmenlerimizden, bütün eğitim sorunları ilgili program olursa, menhec olursa güzel bir şekilde çalışmaya, birlikte e, yönlendirmeye, bütün öğret öğretmenlerimizle, Eğitim Bakanlığı'ndaki eğitimcilerini de yönlendirmeye, çalışmaya hep beraber birlikte çalışarak.
Bugün Oluşumlardan Sorumlu Bölge Bakanı Sayın Aydın Maruf Bey'in daveti üzerine e, okul müdürleri e, ve sorumluları eğitimle ilgili e, konular ele aldık. E, burada iki gün önce e, lise son on üçüncü sınıf öğrencilerin sonuçları açıklandı. Ama maalesef çok üzücü bir tabloyla karşı karşıya kaldık. E, burada birçok yanlışlıklar e, yapılmıştı. Daha önce de e, sınavlar e, zamanında biz dilekçe olarak da sunduk.
Yazılı olarak da bildirdik. E, telefonlar iletişim halinde yapıldı. E, Türkçe dersiyle ilgili büyük bir sıkıntı, e, vahim bir sıkıntı var idi. Onları dile getirdik. yedi soruya yakın bir e, yanlışlık vardı Türkçe sorularında. Yani on dört puan yapır. E, bugün işte bu eğitimle ilgili konuları masaya e, masada konuştuk. E, müd-, sayın e, müdürlerimiz de o fikirler eğitimle ilgili ve gelecekte olan e, öğrenciler, öğretmenler ve okulla ilgili fikirlerini tartışıldı. E, biz de e, her vakit e, öğrencilerimizin yanında olduğumuz için e, gerçekten de lise son öğrencilerine bu sene bir büyük mağduriyete uğradılar. Türkçe dersinden onun dışında da mesela öğrencileri e, saat on iki birde sorular açıklandığı zaman milli sınavın soruları burada geldi altmış alam, yetmiş alam ama maalesef bir baktı tabloda otuz alıp otuz dört alıptı. Bu da vahim bir yanlışlıktı. Özellikle e, Türkçe'de de bütün öğrenciler bir öğrenci hariç hem Kifri olarak hem Erbil olarak bir öğrenci e, nacih olmuş idi. Bütün e, öğrenciler Türkçe dersinde düşmüştü maalesef. Bunu tekrardan e, dünen e, Genel Müdür Sabah Bey'le de görüştük. Bunu şimdilik düzeltir. Ama o düzeltmeye de eksik bir şekilde yapıldı maalesef. E, öğrenciler doksan beklerken gene yetmiş seksene düşüptü. Yani bilmiyorum bu gerçekten bu yanlışlık meselesi hardandı. E, biz buradan da bildiririz. Eğer ki bu sadece Türkçe yani diğer derslerine göre bir basit madde ise bunda bu kadar yanlışlık var ise biyolojide, fizikte, matematikte, kimyada ne malum yanlışlık yoktu. Gerçekten de bizim e, Türkmen okullarına göz ardı olunuptu. E, buradan da Sayın Bakanımızdan da ricada bulunduk. Bunu bir an önce e, mütabaa etsin. İnşallah gelecek günlerde olumlu cevaplar aldık. E, çünkü bu öğrencinin bir hakkıdır, bir hukukudur. Lütfen buradan da seslendik. Kimler sorumluysa bu işlerden, bizim sorumlularımız da gelsinler bu işe el atsınlar. Çünkü öğrencinin bir hakkıdır, Türkmen eğitimidir, Türkmen okuludur. Hep beraber çalışalım ki bu öğrencilerimizin hakkını alalım. İnşallah gelecek günlerde hayırlı haberler olur. İkinci dönem başlamadan evvel bu puanlar düzenlenir. Tekrardan bir denetim e, meselesini soma kağıtlarını yaparlar. Bu soru yanlışlığında lütfen bir dur diyağın. Çünkü bir, birinci yılda acır, onuncu da derece. Bu sürekli sürekli aynı şeyler olur. Sürekli bir şeyler olursa o zaman bu e, en kastan vardı, şüphe uyandırır. İnşallah tez zamanda bu işler yapılır. Gelecek senelerde de e, toplantıda e, öğretmenlerin durumunu ve okullarımızın durumunu onları da görüştük, konuştuk. İnşallah e, güzel günler bizi başlar. Yeter ki biraz sabırlı olalım, azimli olalım ve çalışmaya devam edelim. Sağ olun, var olun.